Hepinize merhabalar gençler, beyler ve bayanlar. Raptor Gaming'in yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz. Küçük bir duyuru videosu çekmek istedim. Aslında bu bir video değil, bu bir ses kaydı. Siz video gibi <laughs> göreceksiniz ama. Ya başlıyoruz. Sınavlar bitmek üzere. 8'inde benim bütün sınavlarım son buluyor ve yeniden videolara ağırlık vermeye başlayacağız. Ahmet'le, Berk'le, Deniz'le yepyeni bir Minecraft serisine başlayacağız. Onun dışında benim kendi başlayacağım oyunlar var. İşte muhtemel Outlast başlanacak, FNAF'a devam edilecek. Minecraft zaten çekilecek. Onun yanında çekilirse GTA Online gibi şeyler de gelecek. Kusura bakmayın, biraz yorgunum. Şu aralar çok fazla plan yapmak durumundayım. Böyle küçük bir bilgilendirme videosu olsun diye sizi şöyle bir şey yaptım. En yakın zamanda çekeceğimiz yeni videoyla görüşmek üzere. Bay bay.